Ee, bizim bir kültürsüzlüğümüz var. Spor kültürü, sanat kültürü, maalesef toplumumuzda böyle bir eksik var. Sürekli bir ekonomik e, sıkıntıdan dolayı anladığım kadarıyla. Orada çünkü toplumsal e, olaylara da değindiği için kitapta e, a- anlamaya çalışıyor. Şu şöyle bir olay olmuş, neden? Ha, şundan şundan dolayı olmuş, neden? Ekonomi, ekonomi hep böyle bir onun vermiş olduğu bir şey olduğunu anlıyorsunuz.
Ama hani e, belli okulların haricinde e, üniversite öncesi eğitimde e, ben bile hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani gereksiz bir beden eğitimi dersinden başka e, hiç kimseye bir spora yönlendirmek ya da bir sanat eğitimi e, vermek, e, hani dediğim gibi çok yetersiz, üstünkörü bir tane resim dersiyle bunlar olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Orada anlatılanlardan bir en önemli çarpıcı şey bir çocuğun, bir gencin büyümesine şahit oluyorsunuz ve büyürken dediğiniz gibi bunlarla okuldaki eğitimden başlıyor.
Hı hı.
Zaten sorun orada başlıyor karakterin. E, bütün çocuklar, bütün gençler e, bunu okuduğu zaman ya da duyduğu zaman, aa evet böyle bir sorun var, daha da iyi olabilirdi. Okul eğitimi daha iyi olabilirdi. Çünkü her şey neredeyse orada başlıyor. Sonra ailelere, aynı şekilde ailelerin eğitiminden devam ediyor. Aileler eğitilmezse, anneler özellikle değil mi? Eğitilmezse çocuklarını maalesef o şekilde iyi bir şekilde eğitemiyor. Bu eğitimin içinde sadece matematik öğretmek, bir, iki, üç öğretmek değil.
Hayır tabii canım.
Eğitimden bu anlaşılmasın. Orada dediğim gibi spor, sanat, e, aklınıza gelebilecek bilimle alakalı tanıtımlar, engellilik, değil mi? Engellerle alakalı farkındalık, e, bunları çocuklar e, daha İlkokuldan itibaren duymalı, bilmeli, görmeli, e, garipsememeli, korkmamalı, e, tam tersine e, ya- yaklaşmalı, e, yardım etmeli, destek olmalı.
Hı hı.
Mesela ben e, her iki ayağımda protez var. Yani ayaklarım yok baktığınız zaman ama gittim, ne yaptım? Yüzme e, biliyorum zaten. Sporumu yaptım. Sonra beden eğitimini okudum. Antrenörlük mezunu oldum ve yüzme öğretiyorum. Kime öğretiyorum? Çocuklara. Eli ayağı var, engeli yok. Aynı şekilde otuz kırk yaşında, elli yaşındaki insanlara da öğretiyorum.
Tabii ki.
Düşünün, her iki ayağım yok ama onlara ben yüzmeyi öğretiyorum. Yüzmeyi bilen benim, yüzmeyi öğretiyorum. Ne kadar güzel, farklı bir şey aslında baktığınız zaman. Hani bu gibi çok küçük güzel şeylere değiniyor.